Tamam kanka, ben de trolleyeceğim.
Oğlum sen team oldun.
Adam amına
Adamların toplayın kim ya?
Oğlum ne yaptın?
Adam.
Aa niye kasede? Aa ne oluyor?
Aa!
Aa, ne oluyor?
Ya oğlum ne yaptınız lan?
Ne oluyor?
Niye... Bizim komp ne? Kassadin? Bana güzel şeyler söyle. Abi valla bak sonra ogre deyince küsüyorsun ama yani.
Mikrofonu bozulmuş
Kapalıymış.
Hayır
mikrofon.
Mikro bozulmuş.
Battlefield'da da mesela sen çıktın ya dün. Herkes sana geri zekalı dedi. Haberin olsun ben hariç.
Aa.
Mikro bubum bozuldu.
<laughs> Mikrofonum ne ya? Ya o yalan söylüyor bu arada. İnanan var mı? Aha. Abi el... Kulaklık mikrofonun yok mu oğlum? Ben böyle oynayamam. Dive. Koy flash'ı.
Abi Discord'da Furkan'a asmasanıza ya.
Oo.
Aa.
Oo. Oo.
Oo. Tamam kanka.
Oo. Ben bu oyunu trolleyeceğim beyler.
Ne o ne o?
Ya ne bileyim giriyor giriyor ölüyor an.
Lan ne o? Ne o? Ne o amına koyayım?
Ne o? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dedin ya. Ne o amına koyayım?
Hayır ne, niye mikrofonun niye yok amına koyayım senin?
La bozuldu bozuldu durmuyor amına koyayım mikrofon.
Kanka yardım et.
Kırıldı mikrofon, geri kırıldı ya. Sikeyim ananı sikeyim mikrofon ya. Elimde mi tutayım mikrofonu? Al abi tek elle oyun oynayacağım. Mikrofonu elimde tutuyorum.
Hadi. Ah. Ah. Oh.
Oo parmaklarım.
Ondan iyi ses gelir
Standı
Kırıldı abi, tutacağı
de.
stand, standı geçmiş herhalde.
yeri kırıldı ya.
Mikrofonu değil,
<laughs>
Gülmesene.
psycho.
Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
Ne bileyim çok üzgün geldi sesin ya. Var mı? Gir gir gir.
Aa bak bak bak. Ekko'ya bak, Ekko'ya bak.
Kanka.
Ah. Ah.
Bak bak bak. Dive.
Bekle bekle dört saniye.
Blind'ım iki.
Ya amını amını sikeyim ya.
Vuruyorum. Aa. Abi.
Öyle lan.
Let's go.
Abi Bora Teamos'u. Ben W'ye verdim yanlışlıkla.
Ya mikrofonum bozuldu ya.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor oğlum? Tamam yani olabilir. Mikrofon dediğin şey kırılır. Olabilir yani. Nashor şey, şey falan değil mi? Gerçi Nashor kötü olabilir bu oyun.
Nashor Nashor.
Nashor mu? Liandry mi?
Ya.
Elramir sesin gelmiyor kankam.
Nashor ya.
Haberin varsa.
Uzaktan geliyor sanki. Gir kanka. Oo, aha. Yanlışlıkla iyi oynadı. Buna da bak. Kaç saniye? Gir gir gir.
Helal lan Elramir.
Bravo.
Valla oh ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Go.
Bak helal diyoruz. Yaptığın şeye bak. Liri Lilar ile X gelmiş. Hoş geldin.
Bu arada Yiğido'yu İzmir'e gidip öldüreceğim.
Heh.
İlk Anılış'ı öldüreceğim sonra
Ya bak. Abi bu tarz şeylerin esprisi olmaz ya.
Şu espri değil ki.
O zaman okey.
Solo kill yedim.
Gir kanka.
Koşuyorum.
Var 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 var.
Tribush'tayım. Arkanızdayım. Ekko geldi.
Oyna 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 korkma.
Şimdilik Araf'tayım.
Yanınızdayım.
Zınk.
Pushlayın dive'la şurayı.
Pushla dive, pushla dive.
Üçünü de kesiyoruz.
Adamların flash'ı var bu arada.
Köklüyorsun.
İkisinin de flash'ı var.
Kök. Hiç fark etmez.
Elramir kökle.
Tamam Teemo, Teemo köklesin.
Kök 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 kök.
Kökledim.
Kanka yardım.
Okey.
Bekle bekle tankladım.
Buna.
Gel gel
Hadi lan.
Elramir go.
gel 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 gel.
Nice.
Gel abim gel. Yozgat yarra, Yozgat yarra. Gel abim gel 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 gel.
Aldım onu da. Hadi.
Ah.
Hayır.
Tamam base atıyorum. O zaman
Ne? Hibiskus almışsın. Hibiskus item almışsın.
Hibiskus aldım çok kill alıyorum diye.
Buna ne maxleniyor ya beyler? W mu?
W.
Sen nereden bileceksin oğlum?
Bu ne?
Oynayamadığın için karakteri bana verdin.
Oğlum Max'ı da biliyoruz amına koyayım. O kadar değil.
Direkt alsana ya, boş ver onu.
Tamam bak flame atmayacağım. Ama mesela o Q'yu da kaçırma öndeki adama ya.
Tamam bak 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 Hex flash bak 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 Hex flash Hex flash. Sen niye C C atamadın?
C C sadece zıplatınca atıyorum biliyorsun değil mi? Bilmiyorum. Oğlum onu nasıl bilmiyorsun?
Yok bilmiyordum. Bilmiyordum şimdi öğrendim.
Ah biliyordun.
Vallahi bilmiyordum.
Ben Ezreal Jungle
Ya ama yani on kere
C C
oynamadım
söylemişimdir sana
atabiliyorum.
reis.
bunu.
Gel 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 gel. Zınk.
Okey. Not bad. Zıplatınca zıplatmaya ekstradan sıfır nokta beş saniye ekliyor Sayın Elramir.
Hı. E, C C atarsam vurursam bir sikim değişmiyor mu yani?
O zaman dash atıyor. Benim char bir tane auto atak atıyor sadece.
Bak şimdi gidiyormuş gibi yapıp kandıracağım onu. Ah!
Geldim geldim geldim.
Kandı mı?
Bak buna.
At stun.
Attım.
Çok iyi.
Oo. Oo.
Oo.
Gel abim gel.
Ama win, win yok ki size mesela.
Ha.
Haberin yok.
Adam Kassadin'le duvardan geçemiyor abi.
Bak adam dokuz.
Kanka dive.
Kassadin'le duvardan geçemiyor.
Adam dokuz, ben sekiz kaldım.
Dive dive. Arkadan dolan.
Şimdi attım.
Gir ona. Oha ama bak neyse bir şey demeyeceğim.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Vallahi
Ya sakin ol, sakin ol.
Sakin sakin.
tamam.
Atlayacağız.
Day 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 day.
Ben de geldim. Ben de geldim. Garanti oldu.
Gir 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 gir. Çık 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 çık. Verdim Moon Speed sana kanka.
Gir.
Gireceğim ben gireceğim bekle.
Teemo ölüyor.
Güzel.
Aa.
Nice.
O güzel.
Ama nasıl kaçırıyorsun ki o Q'ları? Bak flame için demiyorum.
Tamam abi.
Tamam, okey peki.
Uzun zamandır Rell oynamadım. En son jungle'dayken Rell oynadım.
Ne, ama Rell oynamanla alakası yok. Mouse'u adamın üzerine getireceksin.
Amına koyayım git sen oyna o zaman Rell, ben Samira oynayayım. Madem o kadar kolay.
Nice abi.
Yani evet, ben ya o tarz Q'ları kaçırmam bence.
Aynen aynen gördüm dün Graves'ini. Bayağı iyi oynuyordun.
Orospu nasıl küfür değil oğlum?
Sikmek de bir eylem değil miydi?
Evet o da eylem.
Nasıl küfür değil oğlum orospu?
Orospu Elramir. Okey, okey mesela.
Ha o zaman diyelim sana.
Ben orospu değilim.
Orospusun.
Değilim.
Tamam ama bir alındın gibi, sinirlendin gibi.
Hayır alınmadım.
Tamam. Girer misin?
Ben para karşılığı seks yapmıyorum.
Girer misin?
Girdim.
Bak.
Al bak tutturdum tutturdum. Flame atma amına koyayım. Çıktım.
Kanka küfür edeceğim sana ya.
Umarım yanarak ölürsün.
Etmeyeceğim küfür.
Kanka. Yok.
Bak artık mid'e tıkladı kanka otomatik.
Oğlum hiçbir şey dinlemiyor ki.
Bot görüp duruyor da.
Her, her şeye bir cevabım var yani. Evet. Q'yu kaçırdım. Kötü oynadım.
Tam evet abi söz sor tam kötü oynadım kabul ediyorum.
Ya da
Orada bir iddia kanka vardı.
ama şey mesela hep bir bahane yok.
Ben Q'yu tuttursaydım.
Q tuttursam hiçbir şey olmayacak.
Hayır bak soru soruyorum.
O yani sana göre oyunu oynamasan, base'de dursan yine senin suçun yok amına koyayım ya.
Hayır bir dakika bir dinle dinle. Dinle. Dinle dinle. Orada Q'yu tuttursam abi ne fark edecekti dive'da söyle.
Ya bir şey etmiyor. Tamam yok ben valla sen de yani daha hızlı burst diyecektim.
Tamam hayır soruyorum. Ha vallahi soru soruyorum. Bak yemin ederim benim fikrim.
Bir de kalkanı vardı üstünde. Kalkanı da kıracaktın.
Okey tamam kalkanın konusunda haklısın. Okey tamam. Haklı sana sebep soruyorum.
Bu adamların B B'de oynama şansı yok ya.
Girer misin?
İmkansız.
Gir.
iki saniye W ultisi var abi bekle.
Ultisi.
Var ultisi.
Emin misin? Var mıydı?
Var abi basmadı adam dive'da ultisi.
Tamam.
Ekobot'ta. Ekobot'ta.
Ekko'ya gir.
Bekle W'm dört saniye. Q'm dört saniye bakacağım.
Dönecek.
W'm üç saniye. iki bir flash W atabilirim.
Dönmüyor lan salak. Ne yapıyor oğlum bu o?
Ay atarız bu arada.
Ekko'nun flash'ı yok. Geliyorum.
Buna da.
Bak abi buna.
Ha?
Evet. Kuleyi de alalım. Aa, wave'i şey yapacak ama.
Aldık ya. Sen hatta bana salabilirsin gibi ben aldım.
Kanka vur bakayım.
Onu niye kill bekletiyor?
Yok ya, tek alamıyordum.
Yok ya alamıyorduk değil mi?
Var mı?
iki saniye. W'm.
Veigar geliyor olabilir.
Base atıyorum. Ha belki.
Oo.
Veigar toptaymış.
Dive.
Ben reset alıp res, bota mı mid'e mi geçsem?
Base mi ya bro? Kanka yardım lazım.
Ben base atıyorum.
Bota geçemem artık.
Bir canım var, base atıyorum. Manam yok skill'e. Skill'e manam yok. Skill'e manam yok. Skill'e manam yok. Skill'e manam yok.
Oğlum düzgün konuş. Niye skill mi kill diyorsun?
Skill'e manam yok.
Ben bota yürüdüm ya.
Ekko gelmiş.
Flash yok.
Bir şey yok. Allah.
<laughs> Lan ben de outplay edeceğim diye bekliyorum ya.
Nasıl?
Ben gidip blue buff'ı alıyorum. Bizim Kassadin bir boka yaramıyor zaten.
<clears throat> Adamlara Kog'Maw top değil mi varmış lan? Ne alaka?
Aynen.
Allah Allah. Aha gel gir.
Hayır.
Dönecek. Dönecek.
Ölecek ya. Bana da gel.
Ha? Bir şey yok muydu onda?
Yok abi ultisi yok.
Kassadin.
Geliyorum. Önden kapatacağım. Önden kapatıyorum.
Kassadin niye A F K? Oo.
Aa. Nice. Trollüyor abi. Kassadin trollüyor.
Oğlum.
Kassadin trollüyor.
Ne o? Senin kill miydi yani? Ne? Bak skin.
Gel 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 gel. Gel abi gel gel gel.
Bakalım.
İyisin. Let's go.
La kardeş kocunmayı banlıyorum bu arada abi. Nemuskos emote attı chat'e.
Nemuskos esenlikler Kratos.
on beş dakikalık bir time out atalım.
Ben bota T P atıyorum, keselim onu.
Ben base atıyorum. Oha.
Esenlikler bürge.
Bir şey oldu lan bana.
Veigar iki buçuk item.
Oğlum.
Kanka bir wave aldık diye mi böyle oldu ya Veigar? <laughs>
Ya ben bir şey yapmadım
<laughs>
Elleri, ellerini kıskanmasana kanka.
vallahi.
Kıskanmıyorum oğlum. Ya seni
Aha
Oo.
kıskansam var ya
mevzu çıktı.
Kankam.
kafama sıkarım. Kafama kafama.
Ka of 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 of.
Gibi. Tamam, niye sıkıyorsun o zaman kafana?
Ellerimiz şey ya. Herkese bulaşıyor, sonra bana küfrediyorlar falan diyor ya. Niye böyle
Ne alaka?
Vallahi.
Gel gel
yapıyor Emre'niz?
Şimdi sorsam diyecek ki niye
gel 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 gelsene.
Kanka adamın o bak bak harbi bak.
soruyorsun kanka?
Gene ne adamın neyi neyi var?
Adamın aleti var, ultiye dönebiliyor ya. Ekko'nun ultisini bir öğreteyim mi?
Adamın e, dönsün dönsün.
E burada orada yürüsem adam R'ye basacak kanka.
Bak atlayacağım. Bak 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 bak. Zeng. E, bas. Oo bizim sap şeye baksana ya.
Gir.
Aynen kanka giriyorum.
Veigar geliyor galiba sana.
O ölüşe bak.
Kanka valla o senin o mantar suratını toprağa ekeyim. Sonra domuzlar gelsin bulsun trüf mantarı zannetsin.
Aa.
Yesinler ya.
Fontu Vampir. Vampir bir biliyorsunuzdur zaten. Onun daha farklı ama. Tempo mu ne onunki?
O da vampir iki.
Bakacağım bakacağım bakacağım. Bak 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 bak. Bakmayacağım.
Kanka sen kimsin ki ha? Tamam.
Gel gel Drake'e gel.
Gir.
Adam Drake alıyor.
Kanka bak buraya gir.
Adam Drake alıyor.
Gir.
Almıyormuş. Bekle ultim dört saniye abi.
İçeride adam içeride gördünüz mü?
Bekle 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 bekle.
Gir.
Gördüler herhalde.
Bekle bakacağım şuraya. Bak bak bak.
Atlayacağım.
Sen niye bir atamadın hiçbir şeyi?
Abi çünkü amına kodumun Veigar'ı E as bastı ya. Basılmadı skill. Ne yapayım?
Yıkayım.
En azından kabul ediyor yani. Okey.
E, değil mi?
Unuz şeylere benziyor ya abi. Arabada kokain çeken bir adam vardı ya.
Lan sen nasıl konuşuyorsun tövbe.
Şeyli olan mı?
Şeyli olan, evet.
Benzer konsept.
<coughs> Veigar çok fena, haberiniz olsun.
Kanka girmeniz lazım şu Veigar'a artık.
Bence öyle fightlar yapmayalım artık da kaybetmeyelim.
Veigar'ın E'si yok.
Kanka bekle bekle.
Gir.
Giremez ki, Rel oynuyor.
Giriyor giriyor.
Girdi lan. Oha.
Gir gir gir.
Ben neye ölüyorum? Giremiyorum, Q yok ki.
Bir sikime yarasanıza ya takım. Amına kodumun Kassadin'in attığı T P'ye bak ya.
Ah! Kulenin şeyine girdim yanlışlıkla ya. Ya ama cid ya ciddi mesela o Q ne?
Tecrübeliyiz. Ya al bak ya. Neyse.
Gider misin?
Neyse gel bak şuraya.
Devam et devam et.
Alet geliyor yandan. Oh.
Ah.
Aa, oyna lan.
Tek atıyor ya. Neyse okey.
Tam bir jungle main işte.
Unzum split push yapıyor hala. Helal kanka.
Abi ne attım ya.
İtiraf vakti.
Aa.